Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videoda sizlerle beraber Hungry Shark oyunundan Megalodon'u yapacağız. Ne duruyoruz? Hadi figürümüzü yapmaya başlayalım. Öncelikle Megalodon'un resimlerini çiziyoruz. Sonra bunları yapıştırıp kesme tahtamızı yerleştiriyoruz. Elimize alüminyum folyomuzu alıyoruz. Megalodon'un gövdesinin şeklini kabaca oluşturuyoruz. Polimer kilimizle gövdenin üzerini kaplıyoruz. Figürün alt tarafından kare şeklinde bir parça kesiyoruz. Sonra da bu parçayı çıkartıyoruz. Böylelikle tahta çıtamızın yerini de hazırlıyoruz. Çizimimiz üzerinden ölçümler yapıyoruz. Elimize aldığımız bakır teli kuyruk ve yüzgeçler için bölüyoruz. Yan yüzgeçler için gövdesini delip teli sokup şeklini veriyoruz. Bu tel Megalodon'un üst yüzgeci olacak. Bunun da şeklini verip yerini açıp içine sokuyoruz. Yan yüzgeçler için gövdeyi delip teli sokup şekillerini veriyoruz. Şimdi de Megalodon'un kuyruğunu yapmaya başladık. Bunu da şeklini verdikten sonra gövdeyi arkadan delip telimizi sokuyoruz. İşte tüm teller bu şekilde oldu. Yan yüzgeci elimize alıp ortasını kesip içini açıp tele sokup iyice yapıştırıyoruz. Bıçağımız yardımıyla yüzgecin üzerindeki fazla parçaları kesiyoruz. Yüzgecin yüzeyini tamamlıyoruz. Sol yüzgeci hazır. Bu da sağ yüzgeci. Üst yüzgecini elimize alıp ortasını kesip içini açıp tele sokup iyice yapıştırıyoruz. Telin ucunu polimer kil ile kaplıyoruz. Bıçağımız yardımıyla fazla parçaları kesiyoruz.
Ve üst yüzgecin yüzeyini oluşturuyoruz. Bu da diğer tarafı. Yan yüzgecini elimize alıp ortasını kesip içini açıp tele sokup iyice yapıştırıp yüzeyini oluşturuyoruz. Bu da diğer yüzgeci. Bir parça kile kuyruğunun şeklini verip ortasını kesip içini açıp tele sokup iyice yapıştırıyoruz. Bıçağımızla kuyruğun üzerindeki fazla parçaları kesiyoruz. Kuyruğun yüzeyini oluşturuyoruz. Bu da diğer tarafı. Uygun bir yükseltiye figürümüzü koyduktan sonra onu fırına sokuyoruz. Figürümüz fırından geldi. Kafasının üzerine parçalar koyup bunları iyice yapıştırıyoruz. Bıçağımız yardımıyla fazla parçaları kesiyoruz ve kesim izlerini kaybediyoruz. Solungacı için bir parça koyup bunu iyice yapıştırıyoruz. Ve uygun bir modelleme aletiyle solungacının şeklini veriyoruz. Bu da diğer solungacı. Megalodon'un ağzının sınırlarını çiziyoruz. Fazla parçaları kesiyoruz. Kesim izlerini kaybediyoruz. Şimdi de Megalodon'un alt dudağını çiziyoruz. Bunun da fazla parçalarını kesip izleri kaybediyoruz. Megalodon'un keskin dişlerini yapmaya başladık. Hepsini tek tek çizdikten sonra uç taraflarını içe doğru bastırıyoruz. Megalodon, gülümsemen bile korkutucu. Alt dişler de tamam. Çenenin her iki tarafına ve alt dudağa parçalar koyup bunları iyice yapıştırıyoruz. Çenenin alt tarafındaki kırışıklıkları yapıyoruz. Bu da diğer tarafı. Bunlar ağzın çevresindeki bazı kesikler.
Bunlar da savaştan kalma izler. Büyük balık küçük balığı yutar atasözündeki büyük balık sen olmalısın. Gözü için bir parça koyup iyice yapıştırıyoruz. Üst ve alt göz kapağını oluşturup gözü içe doğru bastırıyoruz. Bu da diğer gözü. Gövdesinin arka tarafına parçalar koyup bunları iyice yapıştırıyoruz. Gövdesindeki detayları oluşturup kesim izlerini kaybediyoruz. Küçük üst ve alt yüzgecini yapıştırıp onu fırına gönderiyoruz. Megalodon fırından geldi. Hadi şimdi seni boyayalım. Boyamamıza kahverengiyle başladık. Bu renkle Megalodon'un gövdesinin üst ve arka taraflarını boyadık. Açık kahverengiyle ön yüzgeçlerini, kuyruğunu, arka yüzgeçlerini ve üst yüzgecini boyadık. Elimize koyu kahverengini aldık. Bu renkle ön yüzgeçlerinin uçlarını, arka yüzgeçlerinin uçlarını ve kuyruğunun uçlarını boyadık. Kuru fırçalama tekniğiyle vücuduna gölgelendirmeler yaptık. Yan tarafları ve yüzgeç dipleri. Vücudundaki yara izlerinden yine koyu kahverengi ile geçtik. Son olarak da solungacını boyadık. Bu da diğer solungacı. Açık bordo ile devam ettik. Megalodon'un alt ve üst damaklarını boyadık. Ağzındaki kesikleri de bu renkle boyadık. Açık mor ile alt göz kapaklarını boyadık. Siyahla gözlerinin içini boyadık. Sonuncu rengimiz ise beyaz. Bu renkle Megalodon'un alt tarafını, dişlerini ve göz bebeklerini de boyadıktan sonra İşte karşınızda Megalodon. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bence orijinaline yakın bir çalışma oldu. Eğer sizin de hoşunuza gittiyse videoya like atabilirsiniz. Seni sevmek istiyorum ama ısırırsın diye korkuyorum. Aa! Oğlum o kadar uğraştım seni yapana kadar ya. Bana bari bir şey dememen lazım. Ha şöyle işte ya. Aferin. Yapılışını görmek istediğiniz karakterleri video yorumlarına yazabilirsiniz. Megalodon'u yaparken kaplan ve rezif köpek balıklarını da yaptım. Clay Them All kanalı tüm sosyal ağlarda yanınızda. Megalodon, tüm okyanusu yedin doymadın ya. İstersen dışarıdan sana balık söyleyeyim. Kanala da abone olmayı unutmayın. Başka bir figürde görüşmek üzere. Hoşça kalın.